Merhaba arkadaşlar. İki basamaklı A A, B B, A B ve B A sayılarının ikisi üç ile bölünüyor, ikisi bölünmüyor arkadaşlar. Peki nasıl olabilir diye baktığımızda A B ve B A sayısı arkadaşlar rakamları toplamı aynı olduğu için üçe bölünür, yani üç K diyebilirsiniz. O halde A A ve A A ve B B sayıları arkadaşlar üç ile bölünmüyor. Peki ne ile bölünüyor? dört ile bölünüyor. dört ile bölünen iki basamağı aynı olan iki basamaklı hangi sayılarımız var? kırk dört ve seksen sekiz sayıları var ve rakamları topladığımızda on iki üç ile bölünür. O halde A dört B sekiz olmalıdır arkadaşlar veya tersi de olabilir. A sekiz B dört de olabilir. A B çarpımını istemişti. dört kere sekiz otuz iki. Cevabımız A seçeneğidir. Başarılar dilerim.